Oturum Yasası Madde 3. Pasaport Zorunluluğu. 1. Yabancılar, yalnızca geçerli ve tanınmış bir pasaport veya pasaport yerine geçen bir belgeye sahip olduklarında Almanya'ya giriş yapabilir veya burada kalabilirler. Ancak bu konuda istisnalar da vardır. Belli bir yönetmelik ile pasaport zorunluluğundan muaf tutulan kişiler pasaporta ihtiyaç duymaz. Almanya'da kalış için de oturum yasası 48.2 maddesine göre kimlik yerine geçen bir belge yeterlidir. 2. Federal İçişleri Bakanlığı, Yapı ve Anayurt Bakanlığı veya bu bakanlık tarafından yetkilendirilen bir kurum, belirli durumlarda, yabancı kişinin giriş yapmasından önce pasaport zorunluluğuna dair istisnalar tanıyabilir. Bu istisnalar sınır geçişi ve ardından 6 aya kadar sürecek bir kalış için geçerlidir. Pasaport zorunluluğunun önemi. Pasaport zorunluluğu, yabancıların Almanya'ya girişi ve burada kalması için temel bir koşuldur. Giriş yapan kişilerin kimlik ve milliyetlerinin kesin olarak tespit edilmesine ve sınır geçişinin kontrol edilmesini sağlar. Pasaport zorunluluğu, göç ve güvenlik kontrollerinin merkezi bir unsurudur. Bu zorunluluk, yetkililerin giriş yapan kişilerin kimliğini doğrulamasını ve güvenlik açısından tehdit oluşturan veya kalma izni olmayan kişilerin ülkeye girmesini engellemesini sağlar. Ayrıca tanınmış ve geçerli bir pasaport, yabancıyı da korur ve ona hukuki güvence sağlar. Pasaport zorunluluğundan istisnalar. Ancak, bazı özel durumlar pasaport zorunluluğundan sapmayı gerektirebilir. Örneğin, bazı kişiler geçerli bir pasaport edinemeyebilirler, kriz bölgelerinden gelen kişiler veya siyasi mülteciler gibi. Bu gibi durumlarda Federal İçişleri Bakanlığı, 6 aya kadar bir giriş ve kalış için istisnalar tanıyabilir. Bu esneklik, Alman göç yasasında önemli bir insani unsurdur. Pasaport yerine geçen belgeler ve kimlik yerine geçen belgeler. Pasaportun yanı sıra, pasaport yerine geçen bir belge veya kimlik yerine geçen bir belge ile de kimlik doğrulaması yapılabilir. Pasaport yerine geçen belgeler genellikle düzenli bir pasaporta sahip olmayan ancak yine de Almanya'da kalmalarına izin verilen kişiler için düşünülmüştür. Örneğin, milliyeti belirsiz olan kişiler veya pasaportlarını kaybetmiş mülteciler bu tür belgeleri alabilirler. Bu düzenleme, belgesi olmayan kişilerin bile Almanya'da yasal bir statüye sahip olmasını sağlar. Yorum. Pasaport zorunluluğu, göçün düzenli bir şekilde kontrol edilmesi ve iç güvenliğin sağlanması için vazgeçilmezdir. Aynı zamanda Alman yasaları, insani veya olağanüstü durumları göz önünde bulundurarak yeterince esneklik göstermektedir.
Pasaport zorunluluğundan sapma imkanı, yasanın katı olmadığını, aksine göçmenlerin ihtiyaç ve gerçekliklerine göre bireysel kararlar verilmesine olanak tanıdığını göstermektedir. Bu durum, Almanya'nın güvenlik ile insan hakları arasındaki dengeyi sağlama çabasını yansıtmaktadır.